Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman Warriors'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm 8. bölüme kadar gelmiştik Emir'le. Hem de Emir bodozlama girmişti oyuna. <laughs> Bodozlama giren Emir. 8. leveldeydik arkadaşlar. Hemen oğlum bak bu bölümü hatırlıyorum, az önce oynamıştık hatta.
Hemen abi.
Videoları üst üste çekiyoruz. Uf. Biz bunları hemen alırız. Şarkı da güzel bak. Sen o tarafa, ben bu tarafa o zaman. Wow. Uf.
Hadi lan.
Bodozlama gireceğim. Adamları sopayla dövüyorum.
Abi ya şunun elindeki sopayı benimkinden bir alalım mı?
Wow. Tamam alırız şimdi. Ben bir tanesini aldım abi. Headshot'ı aldım.
O abi ben de bir tanesini.
Tamam, iki kişi kaldılar. Oğlum adamların şeyleri, benim hiç canım azalmamış.
Oo bir tanesini de aldım.
Oradaki sopayı al Emir. Bu arada abi
Abi yendik. Şişirdik, dombala yaptık, pişirdik.
gel abi 9. bölüm. Oo.
Arkadaşlar bu seriyi galiba bitireceğiz ya.
Ay biz ya ikinci bölümdeyiz daha da 9. bölüme. Ya abi çok güzel oyun ya. <laughs>
Kanka galiba senin, benim sopa sende.
Evet. Ben ilk sopayla dalıyorum. Oha, ben seni tutmuşum sopayla. <laughs> Seni sopayla tuttum. Oğlum sopam düştü.
<laughs> Sopa götüme girdi.
Sopam düştü. Lan! Oğlum çok az canım kaldı. Ya oğlum sopa. Oğlum ikimizin de sopasını aldılar. Of. Az canım var benim. Of, öldü sahibiz. Oğlum adamlar bizi sıkıştırdı. Uf.
<laughs> Oo nasıl kaçıyoruz?
Oo, aldık birisini, aldık.
Oo. Ha ben aldı ya.
Tek aldılar bizi. Biz abi.
Abi.
Oğlum
Bu oyun çok zor ya.
bu zor oyun ama hakikaten ya.
Dörtte ama çok sarıyor değil mi?
Çok sarıyor oyun. Biz bölümleri geçiyoruz ya birinci bölümde.
Belki arkadaşlar bunun ikincisini bulabilirsek süper olur ya, değil mi?
Oyunun ikincisi çıktıysa tabii.
Oha la sen dönüyorsun.
Ben döne döne vuruyorum valla. Aa, sopam gitti. Dur sopamı alayım. Gel lan buraya sopa. Sopa oğlum, dönüp duruyorum. Oo, ben havli havli.
Onlara gitmesin abi sopa.
Gitmeyecek. Gitmeyecek onlara.
Dur abi şöyle.
Altı git. Sopa alacaktı. Aldılar. Ben burada dönü döne herkesi alıyorum.
<laughs>
<laughs> Wow.
Oo abi ben iki kişiyi aldım.
Ben de bir kişi. Allah bu. Ben vallahi döne döne herkesi alıyorum abi. Sıkıntı yok. Adam sopayı alacak. Hayır hayır. İzin vermem ona. Va. Va. Va.
<laughs>
<laughs> Oğlum onu bayağı canını azalttım ben. Senin de bayağı canını azalmıştı. Adamlar birbirlerine sardılar ya. Kurtuldun o. Sopa seni koruyor. Vurana. Uf. Çok az canım var senin.
Wow. Wow. Of.
Hadi ya.
Oğlum bu bölümü yapıyorduk, çok az kaldı. Neyse adamları öldürdük, 3 yıldızlı. Şarkı çok güzel oyunun. Şarkı efekti müthiş. Uuu. Bodozlamayız biz. Herkes öyle abi, ben buraya sıkıştırdım herkesi. Ben bir tanesini aldım. Diğerlerini de canını azalt.
Abi dur bak şu canı.
Ben şuradaki az sopan düştü. Adam aldı direkt. Sopamız yok.
O adam döndürdüm.
Döndürdü. Oğlum beni aldılar bu arada.
Abi ben bu kadar adamları nasıl...
Oğlum nasıl dövüşüyorsun lan? Uf uf.
Çaktım mı abi?
Çöküyorsun çöküyorsun sen. Uuu. Kaç dakika oldu, ben şurada bir bakayım.
O da bana dönüyor.
Ne şimdi bakamayacağım. Uf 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 uf. Neyse dur şimdi bakayım.
Al. Ne güzel çakmıştım ama ya.
4 dakika geç geç. Oğlum hadi yapacağız şunu.
Abi bak biz bu bölümü yapacağız. Abi bak bu sefer ben şurayı tamam mı?
Direkt sopanı koru. Almasınlar.
Lan sapa gel.
Aa, ya.
Aha da abi.
Birisinin kafadan aldım. İkinizden. Oo, hop. Benim hiç canım bir de bir canım azalmış.
Abi tamam işte şimdi iş sende. Abi sen bu kadar...
Adamla nasıl dövüşeceğim?
Aynen.
Sopam da yok. Lan ne geliyorsunuz? Dur şuradaki sopayı alayım hop. Uhu. O ama adamların çok çok az canı, çok çok az canı kalmıştı.
Abi ya. Çok zor ama ya değil mi? Başlıyorum abi ben.
Ben bu taraftan o tarafa.
Tamam ben şu tarafa dönüyorum.
Wow, bu.
Abi ben bir tane adamın koluna çarptım.
Aa, sopa sopa sopa. Aldım. Alamadım. Adamlar bana çok iyi abi, yardım et.
Lan oğlum şu adam benim sopamı.
Yardım et.
Abi yardıma geliyorum. Abi ya oyun çok yavaş ama ya değil mi?
Of. O adamlar çok zor kontrol ediyor. Gel lan sopamı bana ver bak. Sopamı bana ver. Sopamı bana ver. Sopamı. Nasıl dövüşeceksin oğlum, sen de orada adamların kafa kafaya dövüşüyorsun. <laughs>
Abi ya tamam. Bana niye çakıyorsunuz ya? Ayıptır ya. Beyin hücrem ölüyor. <laughs> Oha.
Adamlar seni uçurdular.
Parçalandı.
Oğlum ya yatağın üstündeyiz zaten. Yatak kırılacak, bir zıplaya zıplaya bir el oldum.
Aynen abi çok heyecanlı değil mi oyun?
Uf. Tamam.
Oo adamın. Abi ya biz adamların bir tek kafasına vursak.
Kafasına vuralım işte. Diğer yerlerinde etki yapmıyor zaten. Hadi aldı. Uf kafa.
Çok etki yapmıyor ama değil mi?
Kafa. Hiç etki yapılmıyor ki. Aa onu aldı, onu aldı. Vur Emir vur. Çok az canı var. Uf uçurdular beni tepeye.
Uf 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 uf. Bir tanesi bitecek.
Abi ben öldüm.
Nasıl ya? Bir tanesini aldım ben de.
Abi.
Aldım bir tanesi.
Ama zaten abi onu benim sayemde aldın çünkü.
Onu biz bayağı canını azaltmıştık. Topam gitti. <laughs>
<laughs>
Gel lan buraya. O sopayı bana ver. O sopayı bana ver.
Ahmet şurada sopa vardı. Niye onu almadım kanka?
O yeni bırakmışlardı onu.
Abi bak ikimiz hep de aynı adamlara dalalım.
Yoksa biz hiçbirinin canını azaltamıyoruz. Oğlum sopa gitti.
Abi bak.
Sopa gitti ona.
Benim sopamı aldı.
Uuu.
Abi bak ben direktmen dalma dalıyorum değil mi?
Çaktı çaktı. Ben bodozlama dalıyorum vallahi. Bu. Zar zor kontrol ediyorum zaten.
Abi sen de oyun mu kasıyor?
Evet kasıyor.
Ama oyunun grafikleri yavaşlığı falan kendine değil mi?
Aha kendi. Uuu.
Oo neresine vurdum? Şşt şşt. Abi beni de aldı.
Uf ya. Oğlum ya bu bölüm zormuş bayağı. Aa kaç dakika oldu? Neyse arkadaşlar. Oyun Bombası'na abone olmayı, like ya bitireyim bitirmeyeyim mi?
Niye bitiriyorsun? Bir kez daha oynayalım abi belki.
Tamam bir kere daha oynayalım. Geçersek devam ediyoruz abi. 7 dakika olmuş daha çünkü.
Oo.
Oo! Das. Adamlar benim kafaya gelip duruyor ikide bir ya. Uhu! Oğlum ne oluyor lan, sesleri duyuyor musun? Her taraftan kan akıyor. Ben de sopa yok bir de. Aa şuradaki sopayı.
Ben de. Abi ben öldüm.
Adamlar bizi uçurdu be. Yalnız abi başka bölüm mü oynasak? Bu ne lan böyle? 9. bölümde kaldık be. 23 yıldız. Aa bir sürü bölüm varmış.
Oo.
23 yıldızımız var. 30 yaparsak şey oluyor. Ve yeni yeni şeye geçeceğiz. Neyse arkadaşlar Oyun Bombası'na abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve önermeyi unutmayın. Ahmet Oyunda'ya da abone olmanızı dilerim. Hoşçakalın.